Hayırlı olur.
Teşekkür ederim.
Mr. John Dyke'ın burada olması gerekiyor. Ada ile Richard'ı ziyarete gittiğimde beni hep buradan alır eve birlikte yürürdük.
Herhalde bir işi çıkmış olacak. Eve kadar ben size eşlik edebilir miyim?
Elbette. Memnun olurum.
Miss Summerson.
Ama ben serbest değilim. Sözüm var. Fakat bu dostluğumuzun bozulacağı anlamına gelmemeli. Alan, bu akşamı ömrüm oldukça unutamayacağım. Sevgiyle hatırlayacağım. <laughs> Mutlu olmanızı o kadar isterim ki.
Hep geç kalmış olmaktan dolayı korkuyordum. Fakat niçin ağlıyorsunuz? Bir başkasını sevdiğinize ve yakında onunla evleneceğinize göre mutlu olmalısınız.
Evet, mutluyum. Mutluyum. Ama gözyaşlarıma engel olamıyorum. Bu dolayım da ondan. Alan, sizin tarafınızdan sevilmiş olmak fevkalade bir şey. Bunu hiç unutmayacağım.
Size veda etmeliyim Esther. Yarın kuşkusuz Ada ile Richard'ın evinde yine görüşeceğiz. İki dost olarak. Yarın dostça buluşmak üzere Allah'a ısmarladık. Ama hep gizliden gizliye umut edilen bir sevgiye de veda ediyorum.